Yürüyün oğlum. Hücum. Aha koma. Heh. Allah. Vallahi saldıracaktım da korkuyorum şu an saldırmaya. Evet sevgili dostlarım. Tekrar hoş geldiniz Mount and Blade Bannerlord iki. Şu an Hun İmparatorluğu'nun onuncu bölümündeyiz. Evet, çok güzel de ne güzel de bölümler yapmıştık ya şimdiye kadar. Çok güzel. Biz buraya şimdilik iki ordu katıldı ve iki ordu daha gelecek. Onlar gelmeden biz buraya kuşatalım. Ah, kendisi de geldi. Hey be. Yürüyün çocuklar. Şimdi bu Khuzaitlere biraz bir iki darbe vurmam lazım abicim. Çünkü derslerini öğrenmeleri lazım. Yani haddini bilecek abicim yani. O Kanı ise ben de Hakan'ım, tamam mı? O kadar basit. Ondan sonra bir barış teklifi vereceğim onlara. İlk öncelikle şu stratejik noktaları alayım da ellerinden. Ondan sonra barış ilan edeceğim abicim. Ya abi düşünsenize. O oyun ilerledikçe tabii ki sonra modlar gelecek. Yani modlar Yüzüklerin Efendisi, Game of Thrones abicim yani. Tadından geçilmez o zaman. Şimdi bazılarına sorarsan hatta Napolyonik e, savaşları bile ne isterler ama ben pek fazla Napolyonluk değilim abicim. Ben daha çok böyle kılı, kılıç, e, işte ok, yay, işte diyeceğim bu şekil abi. Medieval style yani. Ha. Ölmedi mi lan bu? Uf. Ha, zıpladı o. Bu. Aha. Hadi bir tane daha. Öldü en sonunda. Çok güzel. Ben de vuruldum ama çok az hasar aldım. Başka var mı lan kulelerin üzerinde? Allah'tan yani garnizon çok küçük. Yani yüz adam mı ne mi öyle bir şey. Hatta yüz demeyeyim ya. seksen doksan öyle bir şey. Öyle, tam hatırlamıyorum da. Aa, öldü öldü. Çok güzel. İyi, okçuları indirdik herhalde çoğunu. Ama var mı? Hazır olun çocuklar. Hazır olun. Kırın kapıları. Girin içeri. Yağmalamak yok ha. Sonuçta bunlar da Türkler. Sıkıntı yapmayın bana. Aha geldiler, yok. Şurada şöyle. Vurayım derken nereye gittiniz lan? Vay yavrular vay. Cesur lan bunlar. Uf. <laughs> Tüm taşşandan vurdum adama. <laughs> Aman lan tam yine adamı vuruyordum. Burada az kalsın da. Aha sırtına vurdum geberdi. Hadi yallah. <laughs> Başka? İlk kapıyı kırdık mı? Çok güzel. Saldırıyoruz abicim o zaman. Saldırıyoruz abicim. Haydi bakalım. Kılıcımı çıkarıyorum ve dalış yapıyorum abi. Çekil lan. Çoğu yapacaktım oğlum. Allah Allah. Bunlar da çoğu yapıyor ya. Çekilin lan. Çekilin. Çekil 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 çekil. Aa kaçıyorlar ya. Zayıf birimler ya sonuçta. Kasınlar mı lan? Vallahi kasınlar. Elleme kasınlar ya. Boş ver. Boş ver. Kolamaca gerek yok. Kasınlar onlar. Boş ver. Öldürmeyin onları. Yeee. Kime versek burayı? Dur bakayım. Sikanis. Bu çok... Aa ilişkimiz niye böyle kötü? Neyse ben sana veriyorum yavrum. Al senin olsun. Sikanis. Burada savunucular altmış iki. <laughs> Koçbaşı yeter abicim. Koçbaşıdan başka gerek yok. Sikanis bak senin için neler yapıyorum gördün mü? Sen yeter ki bana sadakatini göster her zaman. Saldırın, saldırın lan saldırın saldırın saldırın. Geçin abi. Durmayın. Kaldırın kuleleri, merdivenleri. Tırmanın. Çıkın. Durarlarsa ya gebere, geberecekler yani. En iyisi saldırmak ha. Şöyle kaldır abi kaldır. Koma lan kavayı nasıl güzel çıkarmışlar orada. Şuna bak şuna bak. Çek. Aa, koma yok beni. Aa. Nerede vurdu beni? Abi çok tehlikeli bir yer lan bura. Uf. Aha demek orada vay şerefsiz vay. Uf. Adam manevrası valla nasıl ıskalattırdı beni ha. Değdim şimdi. Geberdi. Al sana kafadan. Al sana kafadan. <laughs> O pardon kurban. Şuna bak, iki tane ok değmiş bizim şeye. <laughs> Haydi yiğitlerim be. Ama lan.
Shit. Cesur bir şey yapacağım ya şimdi, biliyor musunuz? Al sana. Merdivenleri indirme. Ha, abo. Kim vuruyor lan beni? Vay vay. Sen mi vurdun lan beni? Al bakayım sana, ben de seni geri vurayım da. Al bakayım ha. Ölme diyor, şansa bak. Gene ölmedi lan. Aa, öldü şimdi, pardon. <laughs> Abi Yüzüklerin Efendisi, Game of Thrones istiyorum. Hele hele Minas Tirith'i falan yaparlarsa var hani of. Tadından geçilmez be. Abo taş atıyorlar yukarıdan. Doğru ya lan. <laughs> Abo. Aha. Sen misin? Ay. Gel lan gel gel gel. Gel. İt oğlu gel. Ben niye böyle zarar aldım lan? Hı. <laughs> Gebertin hepsini. Ciğerlerini yerim diyor senin. Girişin abi ha. Beni iyi vurmuşlar lan oklardan, şuna bak. Sırtımdan, kolumdan. Vay yavrum be. Her yerden vurmuşlar beni. <laughs> İyi moral verir bu askerlere. Gidelim Varagoz Kalesi'ni alalım şimdi. Oy, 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 oy. Bu kim lan? Vildür'ün ordusu. Dur bakayım abicim şimdi şöyle tekrardan bir bak. O ne lan? Daha yeni aldığım yeri nasıl kaybettik ya ben ne? Vay be. Oh be, güneşli bir havada savaşmak ne güzel be. Şu karanlıkta var ya savaşmayı hiç sevmiyorum ya. Geliyorlar. Evet güzel.
Arrows! Move!
Siz öne gelin abi.
Infantry! Move!
Yürüyün bakayım. Şimdi muhtemelen atokçular bunlar. Evet.
Horse archer!
Saldırın abi.
Charge!
Aynı şekilde siz de saldırın abi.
Horsemen! Give 'em
Harika. Çok güzel. Bum abicim. Harikasınız lan. Oradan atokçularımız girişiyor. Çok güzel. Ben de bir gideyim yardım edeyim. Oo. Bana ha? Al sana. <laughs> Düşmanlar süvarilerin hemen hemen hepsini yok ediyoruz herhalde. Çok güzel lan. Vallahi billahi bak. Oy. Aha orada da varmış bir tane. O ıskaladım. Aa. Vay it vay. Aha o ne lan? Kim vurdu lan beni? Anam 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 ben geri çekileyim. Düşmanlar geliyor. Bakın bak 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 bak. Çok güzel olacak bu savaş. Şuna bak. Hadi okçularım başlayın ateş etmeye. Onlar biraz yaklaşsın.
Soldiers!
Ondan sonra hazır. Yürüyün oğlum. Hücum. Aha koma. Heh. Allah. Vallahi saldıracaktım da korkuyorum şu an saldırmaya. Ben şöyle geride kalayım.
Cavalry! Charge!
Saldırın lan. Heh.
Horse arch attack!
Siz de saldırın abi. Hadi. Şimdi düşmanları ezmenin zamanı geldi. Muhteşem bir komandoluk yaptık ha. Ordularımızı iyi yönettik buradan. Baksana nasıl korktular, kaçıyorlar hemen. Hemen gidelim şimdi şu kaleyi alalım. Of iyi vurdum ona ha. Vay ya. Uf. Ah onu da iyi vurdum. Harikasın. Var mı lan başka? Dur bakayım. Haha iyi be ölmedi. Geberdi. Çok güzel. Kılıcımızı çıkaralım şöyle bir charge'ini yapalım abi. Bum. Çekil lan. <laughs> Abo. Kalkanı kullanmayın lan bana karşı. <laughs> Allah. Geberdiler yok geberdiler. Yay. <laughs> Neymiş? Hun İmparatorluğu ve Ormidovik artık düşman değil. Allah Allah. Ne oluyor lan? Kuşatmayı sonlandırdı tamam. Yenilgiyi kabul ettiler mi yoksa? Khuzait. Kim barış yaptı lan bunlardan? Benden habersiz. Allah Allah. Morenia Kalesi'nden mi kaybettim? Vay anasını avradını ya. Hadi gel de sinirlenme şimdi.
Bütün bu çabalarım yani bir, bir kale için mi şimdi? Şimdi şehri kaybettik. Vallahi ben bu işi anlamadım ama acaba bug mu oldu, ne oldu? Barış e, bildirgesi. Khuzait Hun İmparatorluğu barış yaptı. Yani nasıl barış yaptı ben onu anlayamıyorum. Çözemedim. Siz biliyorsanız yorumlarda yazınız arkadaşlar. Çünkü, çünkü çok garip geliyor bana. Allah Allah. Yani birdenbire savaş oluyor. O, onu da anlayamadım. Sonra birdenbire barış oluyor. Ulan tam da ne güzel buraya alacaktık ya. Tüh. Neyse en azından <laughs> şurayı mı aldık diyelim. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Aldık oraya, sonra şurayı kaybettik. Efendim evet. İki kale stratejik noktada güzel. Aynı şekilde şurada almıştık. Sonra kaybetmiştik tekrardan buraya. Burayı ne zaman kaybettik anlayamadım gittim ben ya. Ha doğru. Bir de bu elimde Danustika. Ee, evet. Akise Kalesi elimizde. Akalat'ı kaybetmiştik evet. En azından bu topraklarda bak bir yerimiz var. Görüyorsunuz değil mi? Hun İmparatorluğu. <laughs> Evet efendime. Görüyorsunuz. E, komplolar, kontrgeler, ne bileyim neler, neler neler oluyor bu oyunda ya. Evet. En azından burayı aldık. Güzel oldu ya. Şimdi ben tabii ki Kuzeytlerden savaşmak istemiyorum. Yani ta ki sonlarına kadar. Öncelikle e, hedefimiz her zamanki aynı. Bu Romalıları yok etmek istiyorum. Ben Güney İmparatorluğu örnek olarak Poros'u alıp sonra direkt ben şuraya geçmek istiyorum. Bostrum'a geçmek istiyorum. Ondan sonra efendime zaten yukarı doğru gittik mi, buraları aldık mı baya bir rahatlarız diye düşünüyorum ya. Şuna bak. Uf. Adamların baya bir toprakları varmış ellerinde. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse lütfen like, paylaşın ve abone olunuz. Ve diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakınız.